T E I <clears throat> Türk ülkemizin önemli şirketlerinden bir tanesi. Özellikle özgün motor gelişimi açısından çok önemli bir şirket. Tabii bizim de amacımız, biliyorsunuz TUSAŞ olarak özgün ürünlerimiz var. Bu özgün ürünlere özgün motorların e, takılması anlamında önemli bir misyonumuz var. Aslında benim hem bir TUSAŞ şapkam var hem bir T E I şapkam var. Yani özgün ürünlerin üretiminden sorumlu e, genel müdür yardımcısıyım TUSAŞ'ta. Burada da yönetim kurulu başkanıyız. Tabii bu köprü vazifesiyle özgün ürünlerimizde e, özgün motorlarımızı görme misyonumuz var. Kendi motorlarımızla uçaklarımızın uçması anlamında çok önemli bir görev, sorumluluğu ağır bir görev. Tabii bu anlamda da bize çok iş düşüyor, iyi çalışmamız gerekiyor ve iki grubu beraber çalıştırıp başarıya doğru koşmamız gerekiyor. Milli Muharip'in ilk motor çalıştırması ve taksi yapması Türkiye açısından çok önemli bir başarı oldu. Halkımızda çok ciddi sevinç oluşturdu. Tabii durum böyle olunca da e, hedefler e, büyüdü. Yani bu uçağı gökyüzünde görmek istiyor halkımız ve tabii Cumhurbaşkanımız da bu doğrultuda bir açıklama yaptı. Yıl sonunu görmeden önce e, tarihler e, çok net bir tarih vermeyelim ama Aralık sonu itibariyle uçağın uçması planlanıyor. E, bu uçağın ben üretiminde görev almış bir genel müdür yardımcısıyım. E, başarılı bir uçak uçacağına da inanıyorum. Yani hani bu anlamda bir e, sıkıntı görmüyorum. Tabii ondan sonra da e, doğal olarak motor geliştirme süreci hızlanacak. Yani bir sonraki aşama milli savaş uçağımızın milli motorla uçması gündeme gelecek. Tabii onun için de tarihlerimiz var biliyorsunuz. Ve o tarihlere ulaşmak için de ilgili bütün paydaşlar, T E I de bunlara dahil, bütün paydaşlar canla başla çalışıp inşallah o uçak envantere girdiği zaman yerli motorla uçacak.